Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar öncelikle hediyelerimizi alalım. Aa, kraliyet devi. Kraliyet devi daha iyi. Tamam, süper. Şuradan bir şey vermedi. Arkadaşlar bu video sizden 5 like bekliyorum. Fazla like bekleyemem. Valkyrie yükseltemem. Arkadaşlar 1700 kanal kapandı ya. Şunu da bir dakika. Sadece altın verdi ya. Bir al atalım. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Siz de like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Şuradan şöyle şunu atayım. Arkadan şunu. Şöyle. Aa bak. Bu maç sıkıntı olacak. Abi bir kere vursam çok iyi olur. Vuramadım. Sorun yok. Adam maçı biliyor. Yani onu daha doğrusu biliyor. Biraz zorlanacağız. Vuramadı.
Ölüyor mu?
Bu maç biraz sıkıntı olacak galiba. Kaybedeceğim gibi. Adamın niye kart bu kadar hızlı yenileniyor ya? Büyük ihtimal kaybettim. Şuradan. Abicim bu ne ya? Bir tane kule açsam. Ana yerimde alırım da. Aa. Hadi, hadi Valkyrie. Abicim bu ne ya?
Elimden geleni yapıyorum. Adam çok iyi oynuyor. İyi değil de destesi iyi daha doğrusu. Gitti ya. Bir el daha atayım. Şey, aha cadı. Tamam, bir level. Bir karakter çıksaydı. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Başka sefere gene atarım. Elimden geldiği kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.